Herkese merhaba. Öncelikle hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Bugün size orijinal yayınlarından çok güzel bir ikinci dereceden denklemler sorusu seçtim. Şimdi her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım formülleri yani kazanımları sizinle paylaşmak istiyorum. Birincisi, ikinci dereceden bir denklemin kökler toplamı ve kökler çarpımını nasıl buluyorduk? Hemen şuraya yazıyorum. Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x iki olsun arkadaşlar. Kökler toplamı yani x bir artı x iki eşittir eksi b bölü a'dır. Kökler çarpımı ise x bir çarpı x iki eşittir c bölü a'dır arkadaşlar. Şimdi bunları bildikten sonra soruyu çözebilirim arkadaşlar. P bir asal sayı olmak üzere x kare artı p eksi on beş x artı p eşittir sıfır ikinci dereceden denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Bu köklerden x bir asal sayı olduğuna göre x bir artı iki x iki bölü x bir eksi dört x iki ifadesinin değeri kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar benim öncelikle şurada bir p'yi bulmam lazım. Bakın p bir asal sayıymış, x bir de bir asal sayıymış. Şimdi ben bir kökler toplamını yazsam şuraya. x bir artı x iki eşittir eksi b bölü a'dan arkadaşlar. Bakın eksiyle çarpacağım için bunu on beş eksi p elde ederim. on beş eksi p oldu burası. Kökler çarpımı ne eşittir arkadaşlar? x bir çarpı x iki o da eşittir p'dir. Şimdi buradan sonrası birazcık yorum istiyor. Bakın x bir bir asal sayı, p de bir asal sayı. Şimdi x bir ile x ikiyi çarpınca p elde etmişim. Hemen şöyle yazalım. Bakın bu asal. Bu da asal. Şimdi bir asal sayıyla neyi çarparsanız yine bir asal sayı elde edersiniz arkadaşlar. Asal sayının ne olduğunu biliyoruz. Kendisinden ve birden başka bölen olmayan sayılara asal sayı denir. Yani bir asal sayı düşünün. yedi diyelim mesela. yedinin çarpanları yedi çarpı birdir. Şimdi yedi asal ama bir asal değil. O yüzden arkadaşlar diyelim ki P yedi olmuş olsun. x bir yedi olacaktır. x iki de bir olmak zorundadır. Peki bu şart mı? Şart değil arkadaşlar. Diyelim ki x bir on bir olsun. on bir bir asal sayı mı? Evet, asal sayı. Şimdi on bir ile ben iki bölü on biri çarpsam. Bakın x bir ve x ikinin tam sayı olduğunu söylemiş mi? Söylememiş. on bir ile iki bölü on biri çarpınca ne elde ettim? Şunlar birbirini götürdü. iki elde etmiş oldum. Bakın iki de bir asal sayı mı? Asal sayı. Bu şartı sağladı. Ama arkadaşlar x ikinin bir rasyonel sayı olması burayı sıkıntıya sokar. P bir asal sayı. on beşten P'ye çıkarırsam ne elde ederim arkadaşlar? Bir tam sayı elde ederim. Şimdi eşitliğin sağ tarafı tam sayı ise sol tarafı da tam sayı olmak zorundadır. E, x iki bir rasyonel sayı ise x bir de bir asal sayıydı. E, asal rasyonel sayı olmayacağına göre arkadaşlar, o yüzden burada kesin olarak bildiğim bir şey varsa x bir asal olduğu zaman şu şarta göre arkadaşlar x ikinin bir olması. Şimdi kökün bir tanesi bir, diğeri de arkadaşlar p olmuş oldu. Hemen köklere bakıyorum. x bir eşittir p oldu. x iki eşittir bir oldu. Şimdi benim bulduğum kökü bu denklemde getirip yerine yazsam sonucu sıfır yapar mı? Yapar. X gördüğüm yere bir yazdım. bir artı p eksi on beş artı p eşittir sıfır elde etmiş olurum. Buradan iki p eksi on dört eşittir sıfırdan p ne gelecektir arkadaşlar? yedi gelecektir. Şimdi p yedi ise x bir o zaman neye eşit olmuş oldu? yediye eşit olmuş oldu. Yani şuradaki verdiğimiz örnek sanki sorunun cevabı olmuş gibi oldu arkadaşlar. Tamamen denk geldi. Şimdi x birim yedi oldu.
x ikim de zaten birdi arkadaşlar. Bunları getirip yerine yazarsam arkadaşlar x bir gördüğüm yere yedi yazdım. Buraya bir yazdım. Buraya yedi yazdım. Buraya bir yazdım. yedi artı ikiden dokuz elde ettim. yediden dört çıkardım. üç elde ettim. dokuzu üçe bölünce de üç elde etmiş olduk arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir soru. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.